Ayvalık kahveleriyle meşhur. Merkezde Şeytanın Kahvesi, Cunda'da Taş Kahve. Şimdi Şeytanın Kahvesi denen yere geldik.
Sizin bakıp da yani neden şeytanın kahvesi herhalde bir merak uyandırıyordur. Aslında bu şeytan lakaptır yani dedemin lakabı. Dedem çocukken biz Midilli mübadeleyiz. Orada köylerinde biliyorsunuz köy evlerinin bahçelerinde öyle yaşlı kadınlar çalı ateşinde gözleme yaparlardı. Bizim dede de çocukken bunlara böyle korkutmak için taş atmış, korkutmuş. Duvar dibinden tabii üzerine atıyor. Bunlar korkuyorlar falan. Neyse tabii yaşlı insanlar yakalıyorlar onu. Diyorlar ah senin şeytan. Buydu yani benim dedemin bu şeytan lakabı bu kadar yani. <laughs> Çünkü çocuklar içinde ayrım nasıl yapacaksın? İşte şeytan dediğimiz çocuk. Hangi Halil? Şeytan Halil derken işte bizim lakap bizim şeyimize oturuyor yani. Tam üzerine oturuyor herhalde, yaramazdı veyahut da belki de çok akıllıydı. Dedemizi tanıma şansımız olmadı. Tabii sonra babalarımız dünyaya geldi. Kimin oğlusun? Halil'in. Hangi Halil'in? Şeytan Halil'in. Şimdi ben bu şeytan lakabını bizimkiler, babalarım pek kızardı yani. Böyle yüzüne karşı kimse söyleyemezdi de. Ama arkamızdan git şeytanların kahvede adam bulursun, işçi bulursun. Git şeytanların, yan taraf mandıraydı bizim. Git oradan yoğurdu al, şeytanlardan al yoğurdu ama arkadan söylenirdi yani böyle. <laughs> Bizler geldik dünyaya, bizler kimin oğlusun? Mustafa. Hangi Mustafa? Şeytan Mustafa. Öyle demeden tanımazlardı ki Ayvalık'ta. Bu bizim 2011 yılında en son Ay Büyürken Uyuyamam adlı Şerif Gören'in çektiği bir sinema filmi. O filmde kahveyi çalıştıran, yani film icabı çalıştıran tiyatro çocuk biraz rol icabı karıştırıcı. Çünkü karşı bina ev olarak yani kahveyle karşılıklı olsun diye yapıldı. Plato'dur o karşı bina. Şerif Gören yaptı rahmetli. Filmde işte Film Necati Cuma'nın romanından alınmış. Böyle 50-55'li yılların filmi. O günün tabii kadına bakış açısı. Buradaki erkek şeyi buraları, mahallesi. Gelmiş bir bayan oraya iki tane kızınla lokmacı dükkanı açıyor. İşte kahveci de karıştırıcı ya. Yani vay işte kafamıza taş yağacak falan filan. Onun için şeytanın kahvesi. Yani ben bu şeyi kullanmamıştım hiçbir zaman. O filmde şeytanın kahvesi oldu. Ben film bittikten sonra söktüm tabelayı ama gel gelelim insanlar başladı şeytanın kahvesini aramaya. Mecburen daha güzel bir şekilde önce şunu yaptık. Şu bir maskot. Ondan sonra da o tabelayı yapmak zorunda kaldım. Yani şeytanın kahvesi yani bu şekilde oluşmuş oldu. Merakınızı tatmin etmişimdir inşallah.
Bir alkış alalım.
Bizim burada yol arkadaşım her şeye rağmen İki Yaka Bir İsmail, Familya, en son Üç Kız Kardeş, Ay Büyük Ama Yamam sinema filmi, yani birçok filme de ev sahipliği yapmışızdır. Biraz da oradan bir tanınmışlığımız vardır.
İzleyiciler, Ayvalık deyince Cunda tarafında taş kahve, Ayvalık'ın merkezinde de şeytanın kahvesi meşhur. Buranın da çayına baktık, koruk suyuna baktık. Neden şeytanın kahvesi? Çünkü burası Ayvalık'ta bir zamanlar çekilen Türk filmlerine set olmuş, mekan olmuş ve o günden bugüne şeytanın kahvesi olarak anılıyor.